Bize böyle geldi.
Okulumuza ziyarete Dinç kardeşimiz de geldi.
Bize sizin V1.
Grubumuza yeni üye olmuştu Dinç kardeşimiz.
V1 olması lazım. V1'de o farklı var abi.
Togg'larımız güçlendi.
V1 Sizde koltuk ısıtma var mı?
O zaman V1.
Dinç, memnun musun Togg'dan?
Fazlasıyla.
Fazlasıyla memnunsun. Acil görmek istediğin araçta nedir?
Nasipse.
Merak ettiğin, hızlıca ulaşmasını istediğin araçtaki özellik nedir?
Menzilin biraz daha hızlı, uzun olması.
Uzun olması, otonom sürüş, şerit takip.
Aynen öyle. Aynen öyle. Aynen öyle abi.
Togg Team grubu ile ilgili düşüncen ne?
Uzun zamandan beri bir Togg grubu arıyordum İstanbul'da. Böyle ailece görüşebileceğimizi, ailelerin bulaşabileceği. Böyle dün akşam buldum onu da.
Evet.
Sağ olsun sizin sayenizde buluştuk, şey yaptık. Hoş bulduk abi, merhaba. Buluştuk, çok da güzel oldu. Sticker'ımı almaya geldim. Özellikle sticker'ımı almaya geldim.
Evet. <laughs> Hayırlı olsun inşallah. Kazasız belasız günlerde.
Hepimiz inşallah.
Hep beraber güzel günlerde inşallah.
İnşallah abi.
Grubumuzda Dinç arkadaşımız da geldi okulumuza. Sağ olsun ziyaret etti. Onun aracına da stickerlarımızı yapıştırıyoruz. Dinç kardeşimize hoş geldi aramıza.
Hoş bulduk.
Okulumuza ziyarete Muhsin kardeşim geldi. Aracıyla beraber. Şöyle kardeşimiz de burada. Tabii biz her zamanki gibi yine temizlik. Hafta sonu temizliği. Arkadaşımızın şimdi stickerlarını yapıştıracağız. Kardeşimiz grubumuza yeni üye olmuştu. Muhsin, araçtan memnun musun?
Memnunuz abi, bir herhangi bir sıkıntımız yok.
Grubu nasıl buldun? Togg Team grubunu.
Grup çok seviyeli abi. Seviyeli, çok seviyeli.
O zaman dostlara buradan bir selam gönderiyoruz.
Selamlar olsun herkese.
Eyvallah, sağ olasın. Arkadaşlar Muhsin kardeşimizin arabasını da stickerlıyoruz. Aramıza hoş geldin diyoruz Muhsin kardeşimize.
Kardeşimize hayırlı olsun.